Her zaman söylüyorum, bir insan yağ yiyerek yağlarından kurtulamaz. Şu gördüğünüz yağ, işte göbeğimizdeki yağ, kalçalarımızdaki yağ, basenlerimizdeki yağ, kollarımızdaki yağ, şu gördüğünüz yağ. Ve bir insan yağ yiyerek yağlarından kurtulamaz. Dünyadaki en yüksek kalorili yiyecekler yağlardır. bir gram yağ dokuz kilokalori içerirken bir gram karbonat ve protein dört kilokalori içeriyor. Yani neredeyse yağın yarı kalorisinde. Şimdi hepiniz şunu diyorsunuz. Evet biliyoruz. Yağlar çok yüksek kalorili. Zaten biz yiyeceklerimi kızartarak yapmıyoruz. Ekmeklerimizin üzerine tereyağları sürüp yemiyoruz. Peki gizli yağlar konusunda bir farkındalığınız var mı? Gelin bu programda hep birlikte farkında olmadan vücudumuza giren gizli yağları bir tanıyalım ve bu yağlardan kurtularak, bunları dengeli alarak ideal kilomuzda kalmayı başaralım. Gizli yağ diyoruz, gizli yağ diyoruz. üç ana maddesi vardır. Bir yiyeceğe dokunduğunuzda bu yiyecek yumuşacıksa, bakın yumuşacık, elinizde bir yağ bırakıyorsa, efendim ısırdığınızda ağzınızda dağılıveriyorsa bu yiyecekte çok ciddi yağ var demektir. Bir insanın günlük yağ ihtiyacı ne kadar? Şu beş zeytin. Şu beş zeytin, bakın taneyle koyuyoruz. Böyle leblebi leblebi zeytin yeriz ya, çok faydalıdır diyerekten. Bu beş zeytin ortalama bir tatlı kaşığı zeytinyağına tekabül eder. Siz sabahleyin eğer günde yirmi yirmi beş zeytin yiyerek başlıyorsanız farkında olmadan şu, e, bu zeytinyağından dört beş kaşık içiyorsunuz demektir. beş zeytin, bir tatlı kaşığı zeytinyağı. Bir düşünün bakalım sabah kahvaltıda kaç tane zeytin yiyorsunuz? Hadi gelin işe şu sabah kahvaltıda yediğimiz zeytinleri bir azaltarak başlayalım. Ve zeytini bir ilaç gibi düşünelim. İlaçlar ne yapar bize? Az yersek besleniriz, çok yersek zehirleniriz. İlaçta da az içerseniz, dozunda e, alırsanız iyileşirsiniz, çok yerseniz, çok içerseniz zehirlenirsiniz. beş zeytin, bir tatlı kaşığı zeytinyağı demek. Buna dikkat ederek sabahki zeytinlerimizi birazcık azaltmaya başlayalım diyoruz. Efendim bir de gizli yağ kaynakları var ki özellikle bu şarküteri ürünleri, salam, sosis, sucuk, e, bunların neredeyse yüzde yetmişi doymuş katı yağ içeriyor ve doymuş katı yağlar bir numaralı damar kireçlemesi nedeni ve Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bu işlenmiş etleri, salamları, sosisleri, sucukları mutfaklarınızdan bir çıkarın. Çünkü bir numaralı kanser nedeni işte şu gördüğünüz e, doymuş yağ içeren şarküteri ürünleri, bunlardan bir vazgeçmemiz gerekiyor. Gizli yağın bir numaralı kaynakları. Bir de peynirler, yoğurtlar, kaymaklar var mı mutfaklarınızda? Var dediğinizi duyar gibiyim. İşte bunlarda da doymuş yağ var ama kaliteli doymuş yağ var. Porsiyon kontrolünü çok çok iyi yapmamız gerekiyor. Bir kase yoğurt dediğinizde aklınıza bu kase mi geliyor?
Lütfen artık gelmesin diyoruz. Çünkü bu kasedeki yoğurt evet çok kaliteli bir yiyecek ancak çok ciddi yağ içeriyor. Özellikle tam yağlı yoğurt yapıyorsanız evinizde e, yağ oranı biraz yüksek demek. üç kaşık koyduğunuz yoğurt neredeyse bir iki tatlı kaşığı kadar yağ içeriyor. Ne kadar yoğurt yemeliyiz? Bir porsiyon yoğurdumuzun ölçüsü üç dört yemek kaşığı kadar yoğurttur. Şu gördüğünüz küçük kaseye üç dört yemek kaşığı kadar yoğurt koyuyorum. Ve bu bir porsiyon yoğurt demektir. Burada yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar da yağ almış olursunuz. Bu da vücudunuzun ihtiyacı olan sadece yağ içeriğidir. Aynı zamanda çok iyi bir kalsiyum kaynağı, protein kaynağı ve laktoz dediğimiz süt şekerinin vücut tarafından kullanılan kaynağıdır. Şu kaliteli yoğurdu mutlaka sofralarımıza koyalım ama porsiyon kontrolü yaparak koyalım. Fındık, fıstık, badem, ceviz sever misiniz? Ne kadar kullanırsınız? İşte gizli yağ kaynaklarından biri de bu. Yaklaşık altı yedi tane çiğ fındık, çiğ badem ortalama bir tatlı kaşığı yağ tekabül eder. Yani siz fındığı, bademi yerken böyle bir kase yerseniz gizli yağları çok yüksek almış olursunuz. Bu da gider direkt yağ hücrelerinize depo edilir. Ama bunları ilaç gibi beş altı tane, maksimum on tane yerseniz bu vücudunuza sağlık getirir, e, direnç getirir, bağışıklığınızı kuvvetlendirir ve hatta kilo vermede de size faydası olur. E, demek ki eğer kilo problemimiz varsa, eğer çok sağlıklı beslendiğimizde düşünüyorsak, yine de burada bir yerde hata var diye de merak ediyorsak yiyeceklerimizdeki gizli yağlara karşı uyanık olalım diyelim. Bugün gizli yağlara karşı sizleri birazcık farkındalığınızı yükseltmeye çalıştım. Umarım farkındalığınızı artırmışızdır. Yeni programlarımıza, yayınımıza devam edeceğiz. Bizi izleyin, haberiniz olsun diyelim.